Arkadaşlar merhabalar. Yavru kuş el besleme maması bitti. Mecbur evde şu an kendim hazırlıyorum. Biraz yumurta sarısı. Çok ufak bir cici bebe. Her zaman vermiyorum ama cici bebeği. Az bir şey mısır koyacağım. Mısır unu koyacağım pardon. Ve pirinç unu. Hemen yumurtanın üstüne cici bebeği parçalayalım. Çünkü sıcak su dökeceğim. Yani bu fazla olacak bir kuş için ama ben işimi şansa alıyorum. Bazen 15 milim de yiyor. Hemen sıcak suyumuz da hazır. Ve göz kararı az az sıcak su dökerekten yumurta sarısını ve cici bebeği önce bir eritiyorum. Yani muhallebi kıvamına getireceğiz bunu. Bu esnada hemen çay kaşığıyla, yani çay kaşığının yarısı kadar mısır unu, yine çay kaşığının yarısı kadar pirinç unu attım. Bunları güzelce muhallebi kıvamına getirinceye kadar ezerekten yani iyice ezmeniz lazım ki fazla da sulu olmaması lazım. Şırıngaya da çekmesi lazım. Şırınga şöyle 2.0 aparatı var. 5'lik şırınga bu. Ve ayrıca çok hafif ılık olarak veriyorsunuz. Sıcak verirseniz, boğazı yakarsanız boğaz otomatikman balon gibi şişer. Kuşu da kurtaramazsınız. Bu da bir dipnot olsun size. Yani gördüğünüz gibi şu an muhallebi kıvamında. Ne sulu ne de susuz, yani tam kıvamda şu an. Şırıngaya gelebilecek. Bunu ben biraz daha karıştıracağım. Ondan sonra rahatlıkla kuşunuza verebilirsiniz. Sonuçta bu da çok sağlıklı bir mama yani. Kesinlikle bir zarar olmaz. İki günde bir de vitaminlerini ufak ufak içine B vitamini, işte arkasına su vereceğim. Suyun içine bir damla multivitamin katabilirsiniz. Ayrıca haftanın 2 günü de ağzından D3, insanların kullandığı D3 vitamininden katabilirsiniz. Herkese hayırlı hobiler.